Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir, öyle de şekva, şikayet musibeti tezyid eder, artırır. Şimdi bir de şu gelen musibetten şikayet etmek var ya, nereden başıma geldi? Ne oldu, ne zamanda geldi bu? Beni mi buldu? Tam da sırasıydı diye böyle Allah muhafaza şikayet etmek, tenkit etmek, memnuniyetsiz tavırlar sergilemek, değil mi? Allah muhafaza Allah'ı kullara şikayet etmek manasına geliyormuş. Niye? Çünkü kim verdi bunu başına? Bu virüs kendi mi geldi? O gönderdi. Öyleyse bundan yapılan şikayetler, bundan yapılan isyanlar, memnuniyetsizlikler, haşa Allah'ı kullara şikayet manasına geliyormuş. Daha dehşetli, daha büyük bir virüs bu. Daha büyük bir musibet bu. Ey lüzumsuz merak eden hasta! Merak etmeyelim mi? Edelim. Ama merakımızın şu anda %90'ı lüzumsuz, biliyor musunuz? Çünkü düşünün mesela bakın. 80 milyonda şu anda bundan diyelim bir ay önce bir ihtimaldi. Şu anda 10 ihtimal, 20 ihtimal, 60 ihtimal, 100 ihtimal, 200 ihtimal olsun. Şimdi bu ihtimaller psikolojik bunalıma girmek için çok düşük ihtimaller. Çok lüzumsuz evhamlar. Boşu boşuna insanların kendini sıkıntıya soktuğu dehşetli, değil mi, mantıksız cereyanlar. Niye? Çünkü koronadan ölme ihtimalimiz, değil mi, 80 milyonda 200, 80 milyonda 300, 80 milyonda 1000 olsun fark etmez. Ama değil mi, bizim başımızda bir ölüm hadisesi var ki bu ölümün bize isabet etmeme ihtimali yok. %100 isabet edecek. Her gün var bu ölüm. Koronadan önce de vardı, koronadan sonra da olacak. Öyleyse bizim onu düşünmemiz lazım. Biz onu düşündük mü hangi sebepten dolayı öldüğümüz çok fark etmez. Biz ölümü ve ölümün arkasındaki ebedi alemleri düşündük mü? İman projektörüyle kabrin arkasını seyrettik mi? Değil mi? Ahiretin varlığıyla kalbimize, ruhumuza kuvve-i maneviye ve noktayı istinat yaptık mı? O zaman Allah'ın izniyle 1000 korona, 1000 deprem olsa bizi yıkamaz Allah'ın izniyle. Ey lüzumsuz merak eden hasta! Hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Çok önemli bir nokta bu. Bakın, o merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen, bakın şu anda bu virüsün maddi zararı bir tarafta, fakat manevi zararı şu an toplumun tamamını vurmuş vaziyette. Şu an toplum neredeyse %90, %99 psikolojik hastalık içinde, korku içinde, panik atak içinde. Şimdi bu manevi hastalık, maddi hastalıktan daha dehşetli. Ha, diyor ki o musibetin hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış.
Yani nasıl merak etmemeye çalışacağız? İnsan otursa dese ki ya ben merak etmemem lazım. Merakı kaldırmam lazım. Merak etmemeye çalışarak merakı kaldıramazsın ki. Öyleyse merak etmemenin yolu nedir? Bak, merak hastalığı ikileştiriyormuş. Şiddetlendiriyor. Maddi hastalığı bir de manevi yapıyor. Bedensel hastalığı bir de psikolojik olarak ruhuna veriyor. Şimdi merak etmemeye çalışmanın yolu ne? Nasıl çalışacağız merak etmemeye? Merak etmemeye çalış, yani hastalığın faydalarını, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün, merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Evet, merak hastalığı ikileştirir. Musibeti, şu andaki umumi hastalık korona. Ne yapar? Onun dehşetini, onun verdiği zararı merak hastalığı ikileştirir. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir. Maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Şimdi nereye geliyor? Bakın, çok önemli bir nokta bu. Neden bu dersleri devamlı yapıyoruz? Niye bu dersler insanlara ilaç olsun ki? Yani ne var bu? İlaç dediğin haptır, şuruptur, aşıdır. Öyle değilmiş. İnsanın şu maddi vücudunun kontrolü, değil mi? Kumandası maneviyatında. Ruh kumanda ediyor bu vücudu. Şimdi kulağından adamın bir şey söylüyorlar, gözden yaş damlıyor, değil mi? Ne oldu? Halbuki kulaktan giren manevi, gözden dökülen maddi. Ha öyleyse bu gözden yaşlar süzülürken onun arkasında o yaşları, o gözü tahrik eden neydi? Bir manaydı. Demek şu beden tamamen manayla idare ediliyor. Ruhla idare ediliyor. Ruh arızalıysa bedenin sağlam olma ihtimali yok. Beden sağlam da olsa beş para etmez. Şimdi arabanın beyni arızalanıyor, değil mi? Her tarafı sağlam ama çalışmıyor, bir işe yaramıyor. Bilgisayarın programına virüs giriyor. Bilgisayarın her şeyi sağlam ama ne yapmıyor? İş görmüyor, çalışmıyor. Şimdi aynı onun gibi ruhumuza virüs girmiş, değil mi? Lüzumsuz merak, korku, endişe, iman zafiyetinden kaynaklanan manevi virüsler ruhumuzu adeta ne yapmış? Her tarafını kaplamış. Ruhumuzun bu virüsten temizlenmesi lazım. Şimdi nasıl temizlenecek? Bunun hesabını yapalım o zaman. Evet, merak hastalığı ikileştirir. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir, maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Eğer teslimiyetle, bakın şimdi, merakı kaldırmanın yolu, ruhtaki psikolojik bunalımı kesmenin yolu, manevi hastalığın kökünü kesip bitirmenin yolu, eğer teslimiyetle, rıza ile, hastalığın hikmetini düşünmekle o merak gitse, o maddi hastalığın mühim bir kökü kesilir. Demek merakı kaldırmanın yolu bir, teslimiyet, iki, rıza, üç, hastalığın hikmetini ve manevi sevabını düşünmek. Şimdi bunların da altında yatan, bunların da altyapısı imandır. Çünkü siz tanımadığınız birisine teslim olmazsınız, değil mi? Şimdi birisi yolda giderken sizi arabasının kapısını açıp içeri çekmeye çalışsa teslim olur musunuz? Biner misiniz arabasına? Kimdir bu? Tanımıyorsunuz çünkü. Değil mi? Bilmemek için ayak dirersiniz. Ama şöyle başınızı eğseniz bir baksanız ki içeride annenizle babanız var. Hemen atlarsınız arabaya, değil mi? Çünkü onları tanıyorsunuz. Onlardan size asla zarar gelmeyeceğini çok iyi biliyorsunuz. İşin içinde annenle baban olduğunu anlayınca hemen teslim oldun. Şimdi tanımadığın bir doktorun önüne yatıp da beni ameliyat et diyor musun? Teslim olmuyorsun. Ona gidiyorsun, ona gidiyorsun, ona gidiyorsun. Araştırıyorsun doktoru. Doktor gerçekten de bu işte otorite ise hemen teslim olup kes beni doktor deyip razı oluyorsun bak. Şimdi eğer biz Allah'ı hakkıyla tanıyabilirsek, Allah'ı tanıdıkça bizde teslimiyet artacak. O yüzden diyor ki iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. İki dünya cennetini getirir diyor ya. Demek biz de imanımızı bu yöntemle ölçebiliriz. Bizim imanımız ne kadar? Diyorlar ya iman ölçer bir cihaz mı var? Evet var. İşte bu. Bakın neydi? İman tevhidi. Yani Allah'a iman eden bir insan imanının kuvveti nispetinde ne yapar? Tevhid eder. Tevhid etmek demek her şeyin bire bağlı olduğunu, o birin elinden çıktığını, onun kontrolünde olduğunu bilmek, tevhid etmek. İman tevhidi. Öyleyse tevhid teslimi. Her şey onun kontrolündeyse ona teslim olduktan sonra hiçbir şey sana zarar veremez. Tevhid teslimi, teslim tevekkülü. Teslim oldun, sonra ona tevekkül ettin, sonra tevekkül saadeti dareyni, iki dünya cennetini netice verir. İki dünyada huzuru, saadeti, mutluluğu getirir. Şimdi tersten alıyoruz. Sağlamasını yapıyoruz. Bakalım bizde dünyada huzur, metanet, emniyet, rahatlık, değil mi? İmandan gelen böyle bir halet-i ruhiye var mı? Saadet-i dareyn. Saadet varsa öyleyse ne var bizde? Tevekkül var. Tevekkül varsa teslim var. Teslim varsa tevhid var. Tevhid varsa iman var demektir. Şimdi saadet derecesi ne kadar yüksekse, değil mi? Şimdi tevekkül derecesi de o kadar yüksektir. Tevekkül ne kadar yüksekse teslim, teslim ne kadar yüksekse tevhid, tevhid ne kadar yüksekse iman da o nispette kuvvetli ve yüksektir. Öyleyse biz şu dünyamızı cennete çevirmek istiyorsak en başında iman derecemizi yükseltip iman ve marifetimizi artırmamız icap ediyor. İman, marifet artmadan saadet mümkün değil.
Neden? Çünkü Allah aşkına şu dünyada iman etmeyen bir insan, Allah'ı bilmeyen, tanımayan bir insan, öksüz, yetim, sahipsiz, perişan, önünde idam sehpası gibi ölüm bekliyor. Meçhul, karanlığa doğru gidiyor. Durmadan ölüme doğru giderken de sağdan soldan şamar oğlanı gibi tokatlar yiyor. Virüsler, hastalıklar, belalar, krizler, musibetler falan, değil mi? Adeta ne oluyor? Dünyası cehenneme dönüyor ya. Ama iman kalbe girdi mi? Her şeyin ilahi irade tahtında olduğunu anladı mı? Öyle ya, Cenab-ı Hakk'ın kontrolü dışında yaprak dahi kımıldamadığını idrak etti mi? Değil mi? Onun vaat ettiği ebedi saadetin kabrin öbür tarafında onu beklediğini idrak etti mi? O zaman, değil mi? Bildiği yere doğru, bilinen aleme doğru, ebedi karargaha doğru, Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın bulunduğu o ebedi cennete doğru, saadete doğru adım adım gitmenin şevkiyle, heyecanıyla, coşkusuyla, değil mi, ne yapar? Bu dünyadan da cennet gibi lezzet alır insan. Demek iman zafiyeti bizim için merakı tahrik ediyor. Merak da ne yapıyor? Hastalığı, musibeti ikileştiriyor. Merak hastalığı ziyade ettiği gibi hikmet-i ilahiyeyi ittiham ve rahmet-i ilahiyeyi tenkit ve Halik-i Rahim'inden şekva hükmünde olduğu için aksi maksadıyla tokat yer, hastalığını ziyadeleştirir. Merak neymiş aynı zamanda? Hikmet-i ilahiyeyi ittiham. Doktorun ameliyat masasına yattınız, titriyorsunuz. Doktor diyor ki, benim hekimliğime, hikmetime, doktorluğuma güvenmiyor musun? Niye hala merak ediyorsun? Sakin ol, panik yapma, teslim ol diyor. Hala titriyorsan, hala merak ediyorsan bu senin doktora güvenmediğini ortaya çıkarır. Çünkü doktorun sana ne yapacağına, acaba iyilik mi yapacak, kötülük mü yapacak, acaba değil mi fayda mı verecek, zarar mı verecek diye hala senin ondan emin olmadığını, senin ona güvenmediğini gösteren bir davranıştır. Şimdi Cenab-ı Hak şu an insanlığı toptan bir ameliyat yapıyor mu? Öyleyse hep beraber teslim olup Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diye deyip ona teslim olmamız icap ediyor. Tevekkül etmemiz icap ediyor. Merak, değil mi? Korku, titreme, endişe, ne olacak diye sorgulamalar aslında neymiş? Cenab-ı Hakk'a tam teslim olamadığımızın, ona tam tevekkül edemediğimizin, değil mi? Onun hikmetine güvenmediğimizin göstergesi olur. Öyleyse değil mi ne yapacağız? Biz ehli iman olarak müminane bir duruş sergileyeceğiz. Dışarıdan bize bakan diyecek ki ya arkadaş herkesin ödü patlıyor. Herkes değil mi panik atak olmuş. Herkes kafayı bozmuş. Şundaki rahatlığa bak ya. Şundaki emniyete bak. Adam adama diyor ya abi sen neyin kafasını <laughs> yaşıyorsun diyor. Ne içtin sen? Şimdi bunun kafasını yaşamak gerekiyor. Hakikat bu zaten. Öbürleri değil mi boş bir evhamdan ibaret Allah aşkına ya.
Yani şu hastalığın bize isabet etme ihtimali binde bir iken, değil mi? 10.000'de bir iken psikolojimizi bozma ihtimali, değil mi? Allah muhafaza şu kaynaklardan beslenmezsek %100. Allah aşkına şu korona geçti, psikolojiniz alt üst oldu, maneviyatınız bozuldu, dengenizi kaybettiniz. Neye yaradı ki? Öyleyse biz ruh sağlığımızı, değil mi, muhafaza etmek için, ruhen ayakta dimdik durabilmek için, ruhen psikolojik olarak çöküntü yaşamamak, bunalıma girmemek için mutlaka bu dala tutunmamız gerekiyor. İmanımızı kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Çünkü hadiseler, değil mi, şiddetli bir rüzgar gibi ateşi söndürmek istiyor. Biz de ateşe odun atacağız ki, değil mi, bu rüzgar da ne yapmasın? Sönmesin inşallah. Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir, öyle de şekva, şikayet musibeti tezyid eder, artırır. Şimdi bir de şu gelen musibetten şikayet etmek var ya, nereden başıma geldi? Ne oldu? Ne zamanda geldi bu? Beni mi buldu? Tam da sırasıydı diye böyle Allah muhafaza şikayet etmek, tenkit etmek, memnuniyetsiz tavırlar sergilemek, değil mi? Allah muhafaza Allah'ı kullara şikayet etmek manasına geliyormuş. Niye? Çünkü kim verdi bunu başına? Bu virüs kendi mi geldi? O gönderdi. Öyleyse bundan yapılan şikayetler, bundan yapılan isyanlar, memnuniyetsizlikler, haşa Allah'ı kullara şikayet manasına geliyormuş. Daha dehşetli, daha büyük bir virüs bu. Daha büyük bir musibet bu. Çünkü Allah'ı kullara şikayet etmek insanı ruhen bitirir, ahiretini mahveder. Çünkü insanı, değil mi, cennete götüren nedir? Rızadır, rıza. İmanın zirvesi rızadır. Ondan gelen her şeye razı olmak için onu iyi tanımak, iyi bilmek, ona tevekkülle teslim olmak icap eder. Ama bizdeki rıza noksanlığı, razı olamayışımızın altında yatan Allah'ı hakkıyla tanımayışımız. Başımıza gelen her şeyin arkasında onun rahmetinin, onun hikmetinin, onun adaletinin varlığını bilemeyişimiz. Acaba ne olacak diye, değil mi? Ya ne olacaksa hayır olacak. Niye? Çünkü ahsene kulle şeyin halakahu buyurmuş ya. Cenab-ı Hak ayette böyle buyurmuş. Yaratılan her şey güzeldir diyor. Ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Öyleyse biz bizzat bir güzellik görünmüyor bunda. Çünkü bu virüsün neresi güzel arkadaş? Değil mi? Şu an bahar geldi. Baharı seyretmekten mahrum insanlar evlerine tıkılmış kalmış. İçeride, değil mi, insanlar ciddi sıkıntılara giriyor, bunalımlara giriyor. Bir sürü insanlar hastalanıyor, vakalar artıyor, ölümler artıyor. Sessiz bir ölüm, değil mi, şehirlerin üzerine çökmüş. Zahiren bir güzellik görünmüyor. Hakikatta öyle değil ama.
İşin hakikatini görenler, bu işin arkasında, bu ölenlerin arkasında ne dirilenler var. Şu fani hayatların gidişine bedel, ebedi ve baki hayatları canlandıran, ebediyen insanları uyandıran, manen insanları ihya edip dirilten şu hadiseleri görüyor. Dünyanın her tarafı, her yerinden ezan seslerinin yükseldiğini duyuyoruz. Öyleyse nedir bu? Adeta bu zamana kadar saçılmış tohumlara su ulaşınca nasıl her taraftan birden çekirdekler patlar? Nasıl ihya olur, dirilir? Adeta bu musibet insanlığın uyanış suyu oldu, can suyu oldu. Hakikatta böyleymiş bakın. Hem merakın kendisi de bir hastalıktır. Onun ilacı da hastalığın hikmetini bilmektir. Madem hikmetini, faydasını bildin, o merhemi meraka sür, kurtul. Ah yerine oh de, va esefa yerine elhamdülillahi ala külli hal söyle.